İyi akşamlar. Restio'yu tanıtmak amaçlı bir video çekimi yapıyoruz. Restio'lar yere açılarak konur. İçinde T şeklinde bir yapı vardır burada. İki tarafta. Sağ yazan sağda, sol yazan solda. Ayak baş parmağımızın şişkin tarafını boşluğa denk gelecek şekilde yerleştirip koyuyoruz ve bunu bu şekilde ayağımıza bandajı geçiriyoruz. Bu şekilde ayağımızı belli bir baskı yapacak şekilde sıktırıyoruz. Sağ ayağımız tamam. Sol ayağımızı da aynı şekilde bir baskı yapacak şekilde gördüğünüz gibi takıyoruz. Son derece basit. Evet. Şu an iki parçayı da takmış olduk. Ve hissedilir bir şekilde ayağımızdaki sızı kayboldu.